Bilindiği üzere yeni nesil laptoplarda batarya çıkarılamaz halde ve laptopun içerisinde bütünleşik halde geliyor. Bu durumda da istediğimiz zaman laptopumuzun bataryasını çıkaramıyoruz. Ve bu sebeple de bataryanın sürekli şarj olması ve bataryanın ömrünün kısalması gibi bir olumsuzluk ortaya çıkıyor. Her ne kadar durum bu olsa da bunun bir çözümü var elbette. O da bataryayı devre dışı bırakmak. Hemen bataryayı nasıl devre dışı bırakacağız gösterelim. Bakın şu anda batarya simgesi mevcut burada. Öncelikle buradan aygıt yöneticisini açıyoruz. Daha sonra sol taraftaki piller sekmesine tıklıyoruz. Burada Microsoft A C P I uyumlu denetim yöntemi pili sekmesine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda sürücü sekmesine tıklıyoruz. Daha sonra alt kısımda görüldüğü üzere cihazı devre dışı bırak sekmesi mevcut. Bu sekmeye tıklıyoruz. Gelen ekranda evet, hayır kısmından evet'e tıklıyoruz. Bakın ilk başta sağ tarafta var olan pil simgesi şu anda mevcut değil. Yani artık laptop kablosu takılıyken güç kablosu olarak görev yapacak, bataryayı şarj etmeyecek bu şekilde. Eğer tekrardan bataryanızı devreye almak isterseniz yine aynı adımları takip ederek bataryanızı aktif hale getirebilirsiniz.